I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ford'dayız. Ford'da Ford Focus aracımızı inceleyeceğiz. Aracımız iki bin yirmi bir model arkadaşlar. İkinci elden Ford'da satılıyor. dört yüz yetmiş bin liralık kampanyalı yirmi üç Nisan fiyatı bulunuyor ama fiyatlar değişebilir. Ford Car Group arkadaşlar. Araba Dünyam YouTube kanalında gördüm derseniz yine indirimli fiyatlarla karşılaşabilir. Videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Ford Focus aracımız ikinci elden bayide satılıyor. Bu aracımız iki bin yirmi bir model bir beş motora sahip arkadaşlar. dört yüz yetmiş bin liradan şu anda satılıyor. yirmi üç Nisan'a özel ama fiyatlar değişebilir. Onları da sizlere söyleyeyim. Bakın gündüz farlarımız çok hoş değil mi? Bu kısma geldiğimizde şurada yine ızgaralarda krom detayları görüyoruz çerçevelerinde ve şu kısımlarda o da oldukça hoş duruyor. Yine sis farlarımız var ama çevresinde herhangi bir detay yok. Şöyle sol tarafa doğru gidelim. Gerçekten hoş duruyor arkadaşlar. Şimdi S U V'ları inceledikten sonra bu araç da çok yere yakın geldi. Şöyle sizlere bir arka kısma doğru geçelim. Yine cam filmi var bu araçta, onu da eklemiş olayım. Bakın arka kısımlarda stopları görüyor musunuz? Oldukça hoş. Focus yazısı zaten bu araçta çok hoş gözüküyor. Şimdi bagajımızı açtık. Burada arkadaşlar ufak bir halojen aydınlatma kullanılmış bagajımız zaten. Sedan bir aracın bagajı kadar oldukça iyi. Şurada stepnemize vesaire bakalım mı? Bakın. Burada hepsi bulunuyor. Şurada yine yangın tüpümüz, her şeyi bulmak mümkün. Şöyle bagajı bir kapatalım. Yine arkada arkadaşlar detay olarak şurada krom detayları görüyoruz. Yine park sensörleri de bu kısımlarda bulunuyor. Şöyle sizlere göstereyim. Yine lastiklerimize geleceğiz ama alüminyum alaşımlı jantlar kullanılmış. Oldukça sade Michelin lastiklerle geliyor bu aracımız. Şöyle lastik ebatlarına da bakalım. iki yüz beş altmış on altılık lastikler bu araçta tercih edilmiş. Yine arka frenlerimizde disk. Şöyle yan tarafa dönecek olursak şurada bakın. Marşpiyeri korumak adına plastik aksam var. Aracımız gerçekten çok geniş. Yine bu kısımda köpek balığı sırtı anteni görüyorsunuz ve şu kısımlarda da krom detaylar boylu boyunca uzanıyor ve burada da piyano bilek detaylar hakim.
Şöyle ön kısma geçelim. Tekrardan. Dediğim gibi arkadaşlar bu aracın sıfır yok. Çünkü makyaj gelecek biliyorsunuz. Makyajcı kasa gelince de detaylarıyla sizlere onu inceleyeceğim. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, Focus'umuzun iç kısmına geldik. Bakın arkadaşlar, fix analog kadranımız burada bulunuyor. Şurada ufak bir display'imiz var. Tüm detayları oradan görebiliyoruz. İlk önce malzeme kalitemize başlayalım mı? Sert plastik burada. Böyle çok kaygan bir yüzey var. Gayet güzel gözüküyor. Burada da krom kapı kolumuzu görüyoruz. Şu kısımda arkadaşlar yine full sert plastik. Şurada kumaş bir detay tercih edilmiş. Buralarda yine plastik malzeme tercih edilmiş. Şu kısımlarda arkadaşlar elektrikli yan aynalarımızı kullanabileceğimiz tuşlarımız, arka camlarımızı kullanabileceğimiz tuşlarımız bulunuyor. Bu da arka cam kilitlememiz. Bu da elektrikli yan aynalarımızı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şurada çok ufak bir saklama alanı bulunuyor. Ön malzeme kalitesine gelelim. Full yumuşak arkadaşlar. Bakın buralar hep yumuşak plastik, gerçekten güzel. Şurada da boylu boyunca uzanan pürüzsüz yüzeyi bulunuyor. Gerçekten oldukça hoş. Şöyle göstereyim. Yan kapı detaylarına geçecek olursak yine aynı malzeme kalitesini görüyoruz. Krom kapı kolumuz ve şurada yine pürüzlü yüzeyimiz var. Şurada da ufak bir saklama alanı mevcut. Şimdi arkadaşlar gelelim menfez detaylarına. Menfezlerimiz oldukça geniş. Şurada arkadaşlar krom detayımız var. Çevresinde herhangi bir detay bu araçta göremedim ben. Buralarda yine krom detayları görmek mümkün. Menfezlerimiz oldukça genişletilmiş. Yine hızlı bir şekilde aracı ısıtıp soğutmaya yarıyor. Sağ tarafa doğru geçtiğimizde yine burada da arkadaşlar menfezimizi görebiliriz. Şimdi ben direksiyon detaylarıyla devam edeyim arkadaşlar. Bakın bu kısımda hız sabitleyicimizi ve limitleyicimizi kullanabileceğimiz tuş takımlarımız bulunuyor. Buradan multimedyamızı da ayarlayabiliriz. Burada da arkadaşlar tüm özelliklerimizi değiştirebileceğimiz tuşlarımız var. Sesli komutumuzu da buradan kullanabiliriz. Şurada bakın krom detayımız ve iç kısımda da piyano black detaylar mevcut. Aracımız full deri direksiyon arkadaşlar ve bakın çok yumuşak ya, oldukça iyi. Yani direksiyonu Ford'un çok ergonomik duruyor, ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, multimedyamıza bakacak olursak gerçekten çok büyük tercih edilmiş ve full dokunmatik olarak kullanılıyor. Burada arkadaşlar tüm ayarlarımızı da gerçekleştirebiliriz multimedya tuşlarımızda. Alt kısmı doğru inecek olursak aracımızda burada arkadaşlar klimamızı görüyoruz. Ön cam rezistansımız, arka cam rezistansımız, tüm özelliklerimizi kontrol edebiliriz. Şu kısımda bakın çakmaklığımız ve U S B çıkışımız mevcut arkadaşlar. Aracımız otomatik şanzımanla geliyor. Şöyle yan kısmı doğru dönelim. Burada arkadaşlar sürüş modlarımızı görüyoruz ve burada T C S'mizi açıp kapatabiliriz. Elektromekanik park frenimiz ve aracımızda da start stopumuz bulunuyor. Burada sürgülü bir bardaklığımız var bakın.
İç kısma bakar mısınız? Şurada bir aydınlatmayı görüyorsunuz. Bunu da arkadaşlar oynatabiliyoruz. İleri geri şöyle bakın. Haznemizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Oldukça şık. Gelelim ön kol dayamaya. Full deri arkadaşlar ön kol dayamamız ve gayet büyük. Bakın iç haznesi vesaire de çok iyi. Ve U S B çıkışımız da bulunuyor. Yani çok güzel bir araç arkadaşlar gerçekten. Yani bu aracı alın. Başka da bir şey bence gerek yok ya. Çok şık. Gelelim koltuk detaylarımıza. Arkadaşlar koltuklarımız full kumaş. Oldukça rahat. Yanal desteklerinde ben iyi olduğunu düşündüm. Şöyle sizlere onları da göstermiş olayım yan kısımdan. Şimdi torpidomuza da bir bakalım. Torpidomuz arkadaşlar yani bu segment bir araç için bence ufak ama ışıklandırmamız da bulunmuyor. Bu biraz eksi diyebilirim. Evet, şöyle geniş görüntüler sizler için alayım aracımızdan. Nasıl arkadaşlar, siz beğendiniz mi beğenmediniz mi? Hepinizi de yorum kısmına bekliyorum. Gelelim bu kısımlara. Burada arkadaşlar aydınlatmamız bulunuyor. Şu anda enerjimiz olmadığı için bunu göremiyoruz. Evet, şimdi gösterebilirim. Bakın arkadaşlar, full L E D aydınlatma bu araçta tercih edilmiş. Çok güzel aydınlatıyor gerçekten. Bakın aracın içini gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Burada da manuel olarak karartılan bir dikiz aynamız bulunuyor. Güneşliklerimize bakacak olursak burada makyaj aynamız var arkadaşlar. Yine aynı şekilde şu kısımda da makyaj aynalımızı görmek mümkün. Arka kısım aydınlatmamıza da şöyle bir bakalım mı? Açıkken gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Görüntülerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arka kısma geçelim. Bir de arkadan aracımızı inceleyelim. Evet arkadaşlar, arka kısma geldik. Bakar mısınız? L E D aydınlatma gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Şöyle arkadan ilk önce aydınlatmamız varken görüntüleri sizlere bir alayım. Şimdi ise malzeme kalitemizle başlayalım. Full sert plastik arkadaşlar. Şurada kumaş bir malzeme kullanılmış. Yine buralarda sert plastik. Şurada ufak bir saklama alanımız var. Krom kapı kolumuzda şu kısımda bulunuyor. Arkada arkadaşlar şurada herhangi bir saklama alanı yok. Yine aynı şekilde burada da bir saklama alanımız bulunmuyor. Burada bir menfez çıkışımız da yok. Sadece on iki voltluk bir çıkış kullanılmış. Şaft tünelimiz yok gibi bir şey arkadaşlar. Buraya o yüzden çok rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Koltuklarımız ise gerçekten çok rahat. Full kumaş ama bence rahat. Şöyle yan kapı detaylarına da bir bakalım mı? Yan kapımızda soldaki gibi arkadaşlar krom kapı kolumuz ve burada sert plastik malzemelerimiz var. Şurada da ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Arkada herhangi bir arka kol dayama da bu araçta tercih edilmemiş.
Bakın arkadaşlar, bu kısımlarda da tutacaklarımız bulunuyor. Evet, aracımız bu şekilde. Siz beğendiniz mi arkadaşlar aracımızı? Hepsini yorum kısmından konuşabiliriz. Herkesi yorum kısmından bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Ford Focus aracımızı inceledik. Detayları sizlerle paylaştım. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.